Doğu Akdeniz'de Türkiye ile restleşen Yunanistan'dan bir hamle daha geldi. Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis, Türkiye ile yaşanan gerilimden dolayı Fransa'dan on sekiz Rafale savaş jeti alacaklarını duyurdu. Türk ordusunun hezimetinden korktukları için sürekli askeri yatırımlar yapan şımarık Yunanistan'a hak ettiği cevabı sahada vereceğiz. doksan sekiz yıl önce önümüze katıp Ege'ye kadar kovaladığımız müstevlilerin bugünkü zelil kalıntıları, anlaşılan tarih sayfalarında anlatılan hadiselerden ne ibret almışlar ne de sonuç çıkarmışlardır. Yunanistan bin sekiz yüz yirmi birden beri Türk milletini rahatsız eden habis bir urdur. Bu ur mümkünse tedavi edilecek, değilse bedeli ne olursa olsun koparılıp atılacaktır. Yunan zihniyetinin Türk ve İslam düşmanlığı ileri bir noktadadır. NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip olan Türkiye ile gerilim yaşayan Yunanistan, Fransa'dan destek almaya başladı. Doğu Akdeniz'de yaşanan krizde askeri gücü ve donanması Türkiye'ye karşı daha kuvvetsiz olan Yunanistan, siyasi olarak destek aldığı Fransa ile bir anlaşma imzaladı. Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis, Fransa ile bir anlaşma imzalayacağını açıklayarak on sekiz adet Dassault marka Rafale savaş uçakları satın alacaklarını duyurdu. Bölgede tansiyonun yükseldiğine dikkat çeken Miçotakis, birkaç gün içinde on sekiz Rafale tipi savaş jetinin alımı için Fransa ile Atina'da imza atacağız dedi. Savaş jetlerinin iki bin yirmi birde teslim edileceği belirtildi. Miçotakis, yeni fırkateyn, drone ve yenilenmiş F on altı satın almak istediklerini de duyurdu. Atina yönetimi, koronavirüsün etkisiyle şiddetlenen ekonomik baskı ortamında iki bin yirmi bir savunma bütçesindeki silahlanma payını bu yıla göre beş kat artırdı. Ülkenin savunma bütçesi iki bin yirmi bir için beş nokta kırk dokuz milyar avroyla son on bir yılın en yüksek seviyesine çıktı. Ege ve Doğu Akdeniz'de yaşanan gerginliğin gölgesinde Yunanistan hükümetinin yöneldiği askeri harcamalarının büyüklüğü ülkedeki geniş çevrelerce kaygıyla izleniyor. Ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının son on yılda yaşanan mali kriz nedeniyle yaklaşık dörtte bir oranında daraldığı göz önüne alındığında askeri kalemlere harcanan tutarın büyüklüğü öne çıkıyor. Akdeniz ve Ege, korsan dayatmaların, küstah provokasyonların, husumet gösterilerinin ana sahası olmuştur. Yunanistan'ın gerilim politikaları, mütecaviz ve mütehakkim arzuları, Türkiye'nin sabır ve tahammül ölçülerini kırılma noktasına kadar bükmüş, nihayetinde son aşamaya getirmiştir. Akdeniz ve Ege Denizi'nde donanmalar karşılıklı olarak mevzilenmiştir. Aslında iki ayrı blok ve siperde toplanan hakla batıl, kahramanla korkak, Türk milletiyle diğerleridir.
Peş peşe yapılan askeri tatbikatlar, Navtex ilanları, havada ve denizde vahim dalaşmalar sıcak çatışma riskini günbegün tırmandırmaktadır. Anlaşılan odur ki Yunanistan'ın denize dökülme istek ve iştahı yeniden kabarmıştır. Türk milletinin sinir uçlarına basmanın şiddetli sonuçları olacağını görmeyen, göremeyen, görse bile önemsemeyen Yunanistan ve zalim destekçileri sonu çok kötü olacak bir tahrik kampanyasının orta yerindedir. Bir diğer sorun da Fransa'nın bin dokuz yüz elli dokuz ve bin dokuz yüz altmış tarihli Londra ve Zürih antlaşmalarının hilafına Güney Kıbrıs Rum yönetimi topraklarına askeri varlık konuşlandırmasıdır. Yeni bir Macron kumpası tedavüldedir. Fransa'nın yanı sıra nerede durduğu belli olmayan İtalya, sinsi sinsi arkadan dolaşan bazı körfez ülkeleri ve Mısır, Akdeniz'de çok tehlikeli bir girdaba kapılmışlardır. Yunanistan, bin dokuz yüz yirmi üç Lozan ve bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşmaları gereğince askerden arındırılması gereken yirmi üç adadan on altısını silahlandırmış, adeta kaleye çevirmiştir. Üstelik on iki adaya ilave olarak pek çok coğrafi formasyonla ilgili süregelen tartışmalar maalesef Türkiye'nin aleyhine gelişmiştir. Karşımızda yeni bir işgal projesi bulunmaktadır. Bu durum sonu ve sonucu ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti adına varoluş, yok oluş meselesidir. Bugüne kadar diplomatik temaslar, uzlaşma çabaları, görüşme, buluşma ve sorunları masaya yatırma süreçleri işe yaramamış, fayda sağlamamıştır. Yunanistan'la aramızdaki sorunlar hafiflemek bir yana giderek içinden çıkılamaz hale gelmiştir. A B D ile Almanya'nın Türkiye ile Yunanistan arasında arabuluculuk yapması mutabakat kapılarını şu ana kadar aralayamamıştır. Üstelik Almanya Şansölyesi Merkel'in tüm Avrupa Birliği ülkelerini Yunanistan'ın yanında yer almaya daveti esasen bir haçlı çağrısıdır. Ateşle oynayan Yunanistan, kışkırtan Fransa, kazanana oynamak üzere kurulu kumar masasına oturanlarsa tanıdık ve bildik ülkelerdir. Yunanistan'ın Fransa, İtalya ve Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle yaptığı askeri tatbikatlara karşı ayrı ayrı iki Navtex ilan edilmiş, bir iki Eylül iki bin yirmide de İskenderun açıklarında atış eğitimi yapacağımız duyurulmuştur. Türkiye kararlıdır. Artık geri adım atmayacaktır. Türkiye haklıdır. Ne hakkından ne hukukundan vazgeçmeyecektir. Şayet vazgeçilirse Anadolu topraklarının yeni bir istila dalgasıyla karşılaşması mukadderdir. Sismik araştırma gemimiz Oruç Reis'in önünün kesilmesi, Türkiye'nin kara ve deniz vatanına kastetmektir. Güç kullanılarak buna izin verilmeyecektir. Akdeniz ve Ege'deki tarihsel çıkarlarımıza sırt dönmemiz düşünülemeyecektir. Düşünenler de ya düşkünler ya da hesap hatası içine düşenlerdir. Yunanistan'ın on iki deniz mili dayatması bir savaş sebebidir. Yükselen tansiyonun kanamaya ve dehşet verici bir kapışmaya yol açıp açmayacağını tayin edecek husus, Yunanistan'ın bundan sonraki tavır ve tutumudur. Aksi halde günah Türk milletinden gitmiş olacaktır.
on iki adanın coğrafi, siyasi ve diğer özellikleri hesaba katılarak hukuken tekraren ele alınması, Ege'de barış ve istikrar umutlarına canlılık katacak, ülkemiz aleyhine teşekkül eden adaletsizliği bir nebze de olsa telafi edecektir. Ancak Yunanistan kötü niyetlidir. Uluslararası hukuka, egemenlik haklarımıza ve milli güvenliğimize açıktan meydan okumaktadır. Sonuçlarına katlanmak üzere Türk milletine meydan okuyanın akıbeti ya mezar ya da mezattır. Türkiye'nin vereceği bir taviz yoktur. Yunanistan'la konuşma, anlaşma ve uzlaşma vasatı her geçen gün imkan sınırlarından uzaklaşmaktadır. Dolduruşa gelen Yunanistan'ın Navtex ilan edilen alanları en son altı savaş uçağıyla ihlal etmeye niyetlendiğini ve Kıbrıs'ın güneybatısında bu hevesinin kursağında kaldığını da kendilerine hatırlatırız. Her ne kadar Türkiye'ye düşmanca tavır sergileyen ülkeler Avrupa Birliği'nde söz sahibi olsalar da bazı ülkeler Türkiye'ye karşı sıcak tutum sergiliyor. Bunlardan biri de İspanya. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, on on bir Aralık'ta düzenlenen Avrupa Birliği Konseyi toplantısıyla ilgili İspanyol Meclis Genel Kurulu'nda yaptığı bilgilendirme konuşmasında Türkiye ile yapıcı diyalog kurmalı ve yapıcı ajanda oluşturmalıyız, dedi. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerde İspanya'nın politikasının iki temele dayandığını aktaran Sanchez şunları söyledi. İspanya olarak Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki tek taraflı girişimlerine karşı Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle dayanışma içindeyiz. Ama aynı zamanda Türkiye'nin bir NATO üyesi olduğunun, farklı perspektiflerde çok yönlü ilişkilerimizin olduğunun bilincindeyiz. Başta Suriye ve Libya meselelerinin çözümü veya göç konusunda Türkiye'nin konumunun farkındayız. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell ve Avrupa Birliği Komisyonu öncülüğünde Türkiye ile yapıcı diyalog kurmalı ve yapıcı ajanda oluşturmalıyız. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, S dört yüz tartışmaları sonrası bütün ülkelerin Türkiye'den patriotlarını çektiğini, ancak İspanya'nın patriotlarını çekmeyen ve süreyi uzatan tek ülke olduğunu belirtmiş, İspanya bu konuda Türkiye'nin tek gerçek dostu oldu demişti. İspanya'nın hiçbir zaman ön yargılı olmadığını dile getiren Mevlüt Çavuşoğlu, dünyada kendisinden olmayan herkese karşı nefretin had safhaya çıktığını söyleyip, bu noktada Birleşmiş Milletler çatısı altında Medeniyet İttifakı'nı yeniden canlandırmak için İspanya ile çalışıyoruz. Çatışmaya değil, dostluğa ihtiyacımız var. Bizim de en çok güvendiğimiz ülkelerin başında İspanya geliyor, dedi. İspanya ile mükemmel düzeyde ilişkilerimiz var diyen Çavuşoğlu şöyle devam etti. Birlikte değerlendirebileceğimiz daha fazla potansiyelimiz var. İspanya, ticari ilişkiler bakımından Avrupa'da altıncı büyük partnerimizdir. Aynı zamanda İspanya, ülkemizde yatırım yapan yedinci büyük ülkedir. İspanya her zaman Türkiye'ye güvenmiştir. Turizmde birbirimizi rakip görmedik. Birbirimizi tamamlar olduk. Türkiye'nin satın aldığı S dört yüzlere yönelik tartışmalar devam ediyor. Hava savunma sistemine ihtiyacımız vardı. Çünkü herkesin elinde füzeler var. Bunlar NATO'yu tehdit ediyor. Suriye ile sıkıntılar çıktığında A B D, Almanya, Hollanda, İtalya ve İspanya Patriot bataryalarını gönderdi. Bu süreçte maalesef S dört yüzleri almayan A B D, Almanya, Hollanda ve İtalya Patriotlarını çekti. Sınırımızda hava savunma sistemini uzatan tek ülke İspanya oldu.
İspanya, Türkiye'nin bu konudaki tek gerçek dostu oldu.